Selamun Aleyküm değerli Müslümanlar. Bugün iki Mart iki bin yirmi bir Ribat İnsani Yardım adına inşallah mağdurlara, mazlumlara uzanan el olacağız. Bugün Resulayn'da Abdülkerim Kusay İlköğretim Okulu'nda iki yüz aileye gıda ve meyve sebze yardımı yapacağız. iki yüz aileye patatesimiz, elma ve havuç getirdik. Bir de gıda kolisi. Rabbim sizlerden razı olsun. Resulayn'dan, Resulayn'daki mazlum ve mağdurlar adına minnettar sizlere. Allah'a emanet olun. Ribat İnsani Yardım olarak bugün Resulayn'da Abdülkerim Kusam Okulu'nda Müslümanlara yardım yapacağız. Ribat Vakfı'nın bize bağışladığı, bize katkı sunduğu malzemelerle patatesimiz var, havuçumuz var, soğanımız var, elmamız var, gıda kolisi ve nohutla. Rabbim ebeden daimen sizlerden razı olsun. Müslümanın derdiyle dertlenen Müslümanlara Resulayn'dan selamlar.
Ekibimizle beraber şu anda Resulayn'da yetim ailelerimize el uzatıyoruz. Sofralarına aş olduğuna aş oluyoruz kardeşler. Şu anda süngerden tutun beş kilo kavurma, gıda paketimiz, yirmi kilo patatesimiz, yine aynı şekilde şiltelerimiz var. Kardeşlerimiz gerçekten şu anda bot, mont, anneler için etek ve yine pardesi olmak kaydıyla aynı şekilde soğanımız var, elmamız var, havucumuz var değerli kardeşler. Kardeşlerimize el uzattınız. Siz değerli bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Rabbim cennetini hazır kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.